Sürekli güncellemeler ve hiç bitmeyen kişisel ölümlerle dolu haber akışlarıyla dolup taşan bir dünyada gerçek güç kısıtlamada yatıyor. Günümüz kültürü bizi her şeyi her yerde paylaşmaya teşvik ederken eski stoacılar bilgelik ve ılımlılığın zamansız sırlarını ortaya çıkardılar. Yüzyıllar öncesinden gelen bu filozoflar insan doğası ve kendini kontrol etmenin önemi hakkında derin bir şey anladılar. Bugün zamanın testine dayanan bir felsefe olan Stoacılığın bize hiper bağlantılı dünyamızda aşırı paylaşımın riskli sularında gezinmeyi nasıl öğrettiğini derinlemesine inceliyoruz. Sadece hayatlarımızı çok açık bir şekilde ifşa etmenin tehlikelerini değil, aynı zamanda düşündüklerimiz, söylediklerimiz ve kendimize sakladıklarımız arasındaki sessiz alanlarda bulunan gücü keşfederken bana katılın. Bu yolculuk sadece sizi aydınlatmayı değil, aynı zamanda güçlendirmeyi, etkileşimlerinizi ve iç diyaloglarınızı, barışı ve derin bağlantıyı teşvik edecek şekilde yeniden şekillendirmeyi vaat ediyor. Kişisel paylaşımın stoacı sırlarına dalmadan önce günlük yaşamınızda stoacılığın gücünden nasıl yararlanacağınızı tam olarak kavramak için abone ol düğmesine bastığınızdan ve bu video boyunca bizimle kaldığınızdan emin olun. Sosyal medya çağında önem kazanan bir terim olan aşırı paylaşım, kişisel bilgilerin genellikle sonuçları veya bağlamın uygunluğu dikkate alınmadan aşırı derecede paylaşılması eylemini ifade eder. Bu, günlüğümüzün sayfalarını herkesin okuması için açmak gibidir. Sadece arkadaşlarınız ve aileniz değil, çoğu zaman tamamen yabancılar. Dijital ortam anında bağlantılar ve anında geri bildirim telaşı ile bizi cezbediyor. Ancak bu farkında bile olmadan mahremiyet sınırlarını aşmanıza neden olabiliyor. Stoacı bir bakış açısıyla aşırı paylaşım, yaşamın her alanında ılımlılığı savunan ölçülülük erdemiyle bir uyumsuzluk olarak görülür. Stoacılar kendini kontrol etme sanatına değer verir ve konuşmadan veya hareket etmeden önce rasyonel düşüncenin gücünden yararlanmaya inanırlar. Bize aklımızdan geçen her düşüncenin özellikle de bir amaca hizmet etmiyorsa veya temel değerlerimize uyuşmuyorsa paylaşılması gerekmediğini öğretirler. Bu Roma İmparatoru ve Stoacı filozof olan Marcus Aurelius sık sık kişinin kendi öğüdünü tutmasının ve içsel olarak düşünmesinin önemi hakkında yazdı. Kendini yansıtmanın gücüne ve dış kaos ve görüşlerden etkilenmemiş bir iç kaleyi sürdürmeye inanıyordu. Modern anlamda aşırı paylaşımı bir tür dijital dürtüsellik olarak düşünebiliriz. Burada hızlı bir tweet, orada uzun bir Facebook gönderisi genellikle tam olarak işlenmemiş olabilecek duygularla yüklü.
Bu dürtüsellik, küçük utançlardan ilişkileri ve profesyonel fırsatları etkileyebilecek önemli mahremiyet ihlallerine kadar somut sonuçlar doğurabilir. Stoacılar bunu rasyonel yetilerimizi, zihinlerimizin insanları diğer hayvanlardan ayıran yönlerini kullandıkları için başarısızlık olarak görürlerdi. Paylaşımlarımızın sonuçları hakkında derinlemesine düşünmemizi ve kendimize bu bilgi parçasının paylaşılmasının faydalı, gerekli ve doğru olup olmadığını sormamızı tavsiye ederler. Bu yansıma Stoacılığın kontrol ikilemi hakkında öğrettiği şeye yol açar. Bazı şeyler bize bağlıdır ve diğerleri değildir. Ne paylaştığımızı kontrol edebilsek de başkalarının bu bilgileri nasıl algıladığı ve bunlara nasıl tepki verdiği kontrolümüz dışındadır. Bu nedenle aşırı paylaşım, bilgi açığa çıktıktan sonra yönetmek için güçsüz olduğumuz öngörülemeyen sonuçlara yol açabilir. Bunu anlayarak ve kabul ederek kontrolümüz altında olan şeye, kendi eylemlerimize ve seçimlerimize daha fazla odaklanabiliriz. Aşırı paylaşıma yönelik stoacı yaklaşım yalnızca mahremiyet uğruna geri durmakla ilgili değil, aynı zamanda düşünceli söylem ve anlamlı bağlantılarla gelişen bir karakter geliştirmekle ilgilidir. Bu akıllıca olduğunda sessizliği seçmek ve faydalı olduğunda konuşmak, böylece değiş tokuşların miktarından ziyade güven ve saygıya dayalı ilişkileri geliştirmekle ilgilidir. Stoacılığa göre bu insan etkileşimlerinin karmaşıklıklarını, bütünlüğümüzü ve çevremizdekilerin bütünlüğünü koruyacak şekilde nasıl yönlendirebileceğimizdir. Sağduyu söz konusu olduğunda stoacılık hem çevrim içi hem de çevrim dışı etkileşimlerimizde gezinmek için derin bir yol haritası sunar. Stoacı felsefenin merkezinde erdem arayışı vardır ve iletişim açısından bu bilgelik, ölçülülük ve cesaret uygulamak anlamına gelir. Yalnızca neyi paylaşmayı seçtiğimize değil, onu nasıl paylaşmayı seçtiğimize de rehberlik eden erdemler. Stoacılıkta bilgelik, bilgiden daha fazlasıdır. Bu bilgiyi pratik yollarla uygulamakla ilgilidir. Örneğin bir stoacı hangi kişisel bilgilerin kiminle paylaşılması gerektiğini düşünceli bir şekilde düşünerek bilgelik uygular. Bu gizlilik uğruna alıkoyma ile ilgili değil, bir amaca hizmet eden ve kişinin değerleriyle uyumlu olan ifşayı seçmekle ilgilidir. Bilgelik bizi şu soruyu sormaya çağırıyor. Bu bilgiyi paylaşmak sohbete olumlu katkıda bulunacak mı? Başkalarının bunu bilmesi faydalı mı? Stoacı filozof Seneca, gerçek bilgeliğin kendi deneyimlerimizin doğasını anlamayı ve bunları paylaşacağımız doğru bağlamı ayırt etmeyi içerdiği fikrini sık sık tartıştı. Bir başka temel stoacı erdem olan ölçülülük, aşırı paylaşma dürtülerimizi yönetmek söz konusu olduğunda çok önemlidir. Bu erdem aşırıya kaçmamak için dengeyi bulmak ve kendini kontrol etmekle ilgilidir. Aşırı paylaşım bağlamında ölçülülük bize çok fazla, çok hızlı bir şekilde ifşa etme arzularımızı yumuşatmamızı tavsiye eder. Bizi uygun olandan daha fazlasını ortaya çıkarmamıza yol açabilecek duyguların gelgitini geri çekmeye teşvik eder.
Buradaki fikir duygularımızı bastırmak veya inkar etmek değil, kendimize onları zamanından önce yayınlamak yerine içsel olarak veya uygun ortamlarda işlemek için zaman vermektir. Cesaret, stoacı anlamda genellikle aşırı paylaşımı körükleyen, kaçınma veya kabul edilememe korkusu da dahil olmak üzere korkularımızla yüzleşme ve üstesinden gelme cesaretini içerir. Hayatımızın her detayını paylaşmamız ve ifşa etmemiz için bizi sürekli çağıran bir dünyada mahremiyeti ve kişisel sınırları korumak cesaret ister. Aynı zamanda aşırı paylaşımı hızlı bağlantı için bir kalkan veya mekanizma olarak kullanmadan potansiyel yalnızlık veya reddedilmeyle yüzleşme cesaretini de içerir. Stoacı bir öğretmen olan Epiktetos, cesaretten sadece bir savaş alanı erdemi olarak değil, aynı zamanda kişinin ilkeleriyle uyumlu bir yaşam sürmek için gereken günlük bir gereklilik olarak bahsetti. Bu erdemleri günlük iletişimimizin dokusuna dokuyarak yalnızca kişisel alanımızı korumakla kalmayıp aynı zamanda anlamlı ve uygun olmalarını sağlayarak etkileşimlerimizi zenginleştiren sağduyu için stoacı bir plan izliyoruz. Sağduyuya yönelik bu stoacı yaklaşım, yüzeysel değiş tokuşlardan ziyade gerçek anlayış ve saygı üzerine kurulu ilişkilerin geliştirilmesine yardımcı olur. Bu stoacı ilkeleri uygulayarak kendimize ve başkalarına saygı duyma duygusunu geliştirmeyi, dijital diyaloglarımızda gerçek dünyamıza rehberlik eden aynı etik düşüncelerle gezinmeyi amaçlıyor. Aşırı paylaşım, zorluğun üstesinden gelirken stoacılık iletişimimizde farkındalığı ve niyetliliği teşvik eden pratik stratejiler sunar. Bu stratejiler ifşa yerine takdir yetkisini seçmemize yardımcı olacak. Kişisel bütünlük duygusunu ve başkalarının sınırlarına saygı duymamızı teşvik edecek günlük araçlar olarak hizmet edebilir. Güçlü bir stoacı uygulama, olumsuzlukların önceden tasarlanmasıdır. Bu, kişisel bilgileri paylaşmadan önce olası olumsuz sonuçları düşünmeyi içerir. Örneğin, sosyal medyada paylaşım yapmadan veya bir sohbette bir şey açıklamadan önce neyin yanlış gidebileceğini düşünmek için bir dakikanızı ayırın. Bu bilgi yanlış yorumlanabilir mi? Yanlışlıkla birine zarar verebilir mi? Yoksa gelecekte sizi olumsuz yönde etkilemek için geri gelebilir mi? Bu paranoyayı teşvik etmekle ilgili değil, potansiyel tuzaklardan kaçınmak için öngörü kullanmakla ilgilidir. Stoacılar bu senaryoları zihinsel olarak prova ederek aşırı paylaşma dürtüsünü azaltabileceğimize ve sözlerimizle daha bilinçli olabileceğimize inanıyorlardı. Bir başka değerli stoacı araç, Marcus Aurelius'un şimdi meditasyonlar olarak bilinen kişisel yazılarında yaygın olarak kullandığı günlük tutmasıdır. Düşünceleri ve duyguları yazarak, duyguları özel olarak işlemek için kendimize bir alan veririz. Bu özellikle yoğun duygular yaşadığınızda hemen sosyal medyaya veya mesajlaşma uygulamalarına yönelmenin cazip olduğu bir dünyada yararlı olabilir. Günlük tutmak düşüncelerinizi netleştirmeye yardımcı olur. Neyin gerçekten paylaşmaya değer olduğuna ve neyin gizli kalması gerektiğine daha akıllıca karar vermemizi sağlar.
Stoacılık ayrıca dikkatli konuşmanın önemini de öğretir. Bu, konuşmadan veya yazmadan önce duraklamayı, kendimize sözlerimizin gerekli, doğru ve nazik olup olmadığını sormayı içerir. Bu stoacı yansıma, Sokratik üçlü filtre testi ile yakından uyumludur ve paylaştıklarımızın dinleyiciye veya okuyucuya olumlu katkıda bulunmasını sağlar. Uygulama bizi tepkiden ziyade niyetle konuşmaya teşvik eder. Bu da aşırı paylaşım örneklerini büyük ölçüde azaltabilir. Daha az bilinen ama aynı derecede güçlü bir stoacı uygulama, gönüllü rahatsızlık egzersizidir. Bu, yiyeceklerden oruç tutmak gibi çevrimiçi veya sosyal ortamlarda herhangi bir şey paylaşma dürtüsünden periyodik olarak kaçınmayı içerebilir. Buradaki amaç iletişimi kesmek değil, öz kontrolümüzü güçlendirmek ve kendimizi dış onay olmadan yönetebileceğimizi hatırlatmaktır. Bu alıştırma paylaşım alışkanlıklarımızı yeniden ayarlayabilir ve ne zaman ve neden paylaşmayı seçtiğimiz konusunda bizi daha bilinçli hale getirebilir. Bu stoacı stratejileri uygulamak, kişisel bilgileri işleme şeklimizi değiştirebilir. Bize her deneyimin, düşüncenin veya duygunun paylaşılması gerekmediğini öğretirler. Olumsuzlukları önceden tasarlayarak, günlük tutma, dikkatli konuşma ve gönüllü rahatsızlık uygulayarak yalnızca kendi mahremiyetimizi korumakla kalmaz, aynı zamanda daha derin, daha anlamlı bağlantılar geliştiririz. Bu uygulamalar bizi dürtüyle değil, hem kendi sınırlarımıza hem de izleyicilerimizin sınırlarına saygı duyan düşünülmüş bir kararla paylaşmaya teşvik ediyor. İletişimde stoacı kısıtlamayı benimsemek, kişisel yaşamlarımızı ve ilişkilerimizi geliştirebilecek derin faydalar sunar. Stoacı kendine hakim olma ve kasıtlı yaşam felsefesine derinden kök salmış olan bu uygulama, güveni derinleştirmekten iç huzuru teşvik etmeye kadar bir dizi olumlu sonucu teşvik eder. Stoacı kısıtlama uygulayarak doğal olarak paylaştıklarımız hakkında daha düşünceli hale geliriz. Bu seçicilik daha anlamlı konuşmalara yol açar ve daha derin bir güven oluşturmaya yardımcı olur. Seçici bir şekilde paylaştığımızda başkalarına sözlerimizin dikkate alındığını ve değerli olduğunu gösterir ve sahip olduğumuz etkileşimleri daha etkili hale getirir. Dahası kısıtlama genellikle aceleyle paylaşılan, kötü düşünülmüş bilgilerden kaynaklanan yanlış anlamaları ve çatışmaları önleyebilir. Stoacı filozof Epiktetos, yalnızca sözlerimiz sessizlikten daha güzel olduğunda konuşmamız gerektiğini vurgulayarak, düşüncelilik ve sağduyu tarafından yönlendirildiğinde etkileşimlerimizin kalitesinin önemli ölçüde arttığını öne sürdü. Stoacılık, öz saygının değerlerimizle uyum içinde yaşamaktan geldiğini öğretir. Kısıtlama uyguladığımızda mahremiyetimize ve kişisel sınırlarımıza değer verdiğimizi etkili bir şekilde söylüyoruz. Bu sadece benlik saygımızı güçlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda başkalarının da bize kendimize gösterdiğimiz saygıyla davranmaya teşvik eder. Kişisel hayatımızın açık bir kitap değil, özenle seçilmiş bir düşünce ve deneyimler koleksiyonu olduğu fikrini pekiştiriyor. Bu yaklaşım, Stoacıların içsel bir kaleye, dış kaos ve yargıya karşı dayanıklı kalan kişisel bir değerler ve etik kalesine sahip olma inancını yansıtır.
Aşırı paylaşım çoğu zaman pişmanlığa yol açar. Stoacıların öngörü ve ihtiyatla yaşayarak en aza indirmeye çalıştıkları bir duygu. Stoacı kısıtlamayı benimseyerek paylaşım sonrası pişmanlık riskini ve bununla birlikte gelebilecek endişeyi en aza indiririz. Olumsuzlukların önceden tasarlanması gibi stoacı uygulamalar ayrım gözetmeyen paylaşımın olası olumsuz sonuçlarını tahmin etmemize ve bunlardan kaçınmamıza yardımcı olarak daha sakin ve daha az pişmanlık dolu bir varoluşa yol açar. Bu eylemlerimizi ve tepkilerimizi düşünceli bir şekilde yöneterek iç huzurun sağladığı stoacı huzur hedefiyle uyumludur. Stoacı kısıtlama uygulaması dış ifadelerimizi içsel inanç ve değerlerimizle uyumlu hale getirerek iç huzura katkıda bulunur. Düşünce ve eylem arasındaki bu uyum iç çatışmayı azaltır ve genellikle rahat olduğumuzdan daha fazlasını paylaşmaya mecbur hissederek daha da kötüleşir. Ayrıca dış onay almak yerine iç doğrulamaya odaklanarak dış görüşler veya tepkiler tarafından kolayca rahatsız edilmeyen bir memnuniyet durumunu geliştiririz. Bu kişisel tatminin başkalarının geçici onayından ziyade kişinin kendi kaynaklarından türetildiği stoacı otarşi veya kendi kendine yeterlilik idealini yansıtır. Profesyonel ve sosyal bağlamlarda stoacı kısıtlama yeterlilik, güven ve güvenilirliği işaret edebilir. Her eğilim veya görüşten etkilenmediğimizi, iletişimimizde düşünceli ve kasıtlı olduğumuzu gösterir. Bu düşünceli liderler ve güvenilir arkadaşlar, meslektaşlar veya ortaklar olarak itibarımızı artırabilir. Ayrıca kariyerlere ve kişisel ilişkilere zarar verebilecek uygunsuz veya dürtüsel paylaşımlardan kaynaklanan potansiyel serpintileri de önler. Stoacı kısıtlama uygulaması bizi yalnızca aşırı paylaşımın tuzaklarından korumakla kalmayıp, aynı zamanda hayatımızın her yönünü zenginleştiren bir yaşam çerçevesi sunar. Bizi amaçlı ve yansıtıcı yollarla iletişim kurmaya teşvik eder ve sonuçta daha büyük anlam, bütünlük ve tatmin dolu bir yaşama yol açar. Bugünün stoacı bilgeliğin kalbine yaptığı yolculuğu kapatırken geri durma, kelimeler arasındaki sessizliği dinleme gücünün derin bir kişisel güç ve huzur kaynağı olduğunu unutmayın. Stoik Rota'da bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Stoacılık anlayışınızı derinleştirmek veya bu eski öğretilerin modern dünyada nasıl uygulanabileceği hakkında daha fazlasını keşfetmek istiyorsanız lütfen ekranınızda önerilen videolardan birine göz atın. Varlığınız ve devam eden bilgelik arayışınız için minnettarız. Unutmayın, bu yolda attığınız her adım hepimizi zenginleştiriyor. Yolculuğumuzun ayrılmaz bir parçası olduğunuz için teşekkür ederiz.